Osman Bey'im ne etti? Bilecik'i Türk'e yurt kıldı. Osman Bey'im ne etti? Sağını solunu kesti. Osman Bey'im ne etti? Evlatlarını kurtardı. Osman Bey'im ne etti? Nice fethin kapısını bizlere açtı. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Şu mübarek Ramazan gecesinde bize böyle bir fethi nasip eden Yüce Rabbime hamdü senalar olsun. Bilecik Kalesi gayrı Türk'ün mülküdür.
Sahuru da burada yaparız değil mi beyim?
Yaparız ya. Daha nice mülkte hep birlikte sahurumuzu da iftarımızı da yaparız inşallah.
İnşallah.
Bilecik Kalesi Allah'ın izniyle ilelebet Türk'ün ve İslam'ın mülküdür. Türk'ün sancağı dalgalanacak ve ezanlarımızın sesi asla kısılmayacaktır. İftarlarımızı ve sahurlarımızı gayrı bu topraklarda yapacağız. Kardeşler, yiğitler, yol çetindi. Ama çekinmediniz. Var olasınız. Her daim yanımızda oldunuz. Ve fethi daha da kolay kıldınız.
Hatunlar, sizlerse hep ardımda durdunuz. Var olasınız.
Durduk ya. Gayrı durmak istemeyiz. Fetihten fethe koşalım isteriz.
Durmayacağız. Soluğumuz yettikçe her daim daha ötesinin hayalini kuracağız.
İnşallah beyim. Evlatlarımızı da bu düşle yetiştireceğiz.
İnşallah. Menzilimiz İnegöl'dür. Bu cuma İnegöl surlarının önünde hep birlikte saf tutacağız. Ve inşallah iftarımızı İnegöl'de açacağız. Gayrı fetih vaktidir. Bilecik Kalesi Türk'ün mülküdür. Ama asla unutmayasınız. Bizler emanetçiyiz. Mülk yalnızca Allah'ındır. Biz onun için cenk eder, onun için fetih yaparız. Allah lafzının ulaşmadığı hiçbir yer kalmayana dek. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!